No! No Melike, no!
Abbas ne yaptığını sorabilir miyim? Abbas nereye gidiyor?
Gülüm beğendin mi? iki yüz elli lira.
Ne? Şaka yapıyorsun. Yoo. Şaka. Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır.
Anasını ama.
Ne belki?
Gül iki yüz elli liraymış.
Yaş mı?
Bak.
Ne iki yüz elli selam?
Evet anne.
Senin yanında mı aldı?
Evet.
Ama yaş herhalde bu gülün.
Yaş anne.
O zaman dik anne.
He?
Dik.
Sevgililer gününe geldi diye atın.
Abbas! Bedava masaj yapamazsın.